Bunlar da bağlarımız. Bağlarımızda koruklar var. Koruklar da üzüme dönüşecek. Onu da göstereceğim sonra size tek tek. Bakın. Eşki eşkimesi güzel oluyor. Sanki bunlar da bu sene vermediler ya. Bu da fıstık ağacımız. Bakın bunlar da fıstık. Bunlar kızaracak. Tek tek toplayacağız bunları. Fıstığın toplaması çok zor. Şalları serik. Tek tek kıracağız. Bozunu ve kırmızısını ayırıyoruz. Biz kendimiz ayırıyoruz. Makineye değil. Bunun verdiği üzüme bakın. Küçücük. Bu da kiraz ağacı ama vermedi. Bu sene hiç vermedi. Sanki orada bir şey var ama ne var burada? Neyse biraz uzaklaşalım.
Bağların arasında bazen yılan olabiliyor. Onun için korkuyoruz elimizi vurmaya. Bak burada. Bak o altta bir şey var ama ne var bilmiyorum. Neyse. Karışmayalım ne varsa. Yerinden oynatmayalım. Bu bağlar da küçük, daha büyüyecekler.